Herkese tekrardan merhaba. 9. projedeyiz. Bu projemizde yıldızlarla üçgen yapmayı göstereceğim size. Kod bloğunu daha önceden yazdım ben. Size nasıl olduğunu açıklamaya çalışacağım. Öncelikle ilk satırımızda bir for döngüsünün içine, yani iç içe for kullanacağız tabii burada. İlk olarak for döngüsünü tanımlıyoruz. İ'ye 1 veriyoruz. İ 10 olana kadar, yani orada buradaki 10 ifadesi satır sayısını, koşul ifadesini belirtiyor. Ardından i'yi birer birer arttırıyoruz. Ardından yine tekrardan içinde bir for tanımlıyoruz. J eşittir i diyoruz. J eşit 10 olana kadar j'yi birer birer arttırıyoruz. Bu sol taraftaki, yani programı çalıştırayım. Şu sol taraftaki, şuradaki, yani şu sol taraftaki boşlukları ifade ediyor. Ardından bir tane daha for tanımlıyoruz. K eşittir 1 tanımlıyoruz. K büyük eşit, küçük eşit i olana kadar K'yı birer birer arttırıyoruz. Burada yıldızların teker teker oluşmasını sağlıyor. Tek tek oluşmasını sağlıyor. Şu kod bloğu da yıldızların arasındaki boşlukları, şu boşlukları tanımlamaya yarıyor. Ardından burası tamamlandıktan sonra for'un dışına çıkıyor. Buraya geliyor. Bu kod satırına geliyor. 11. kod satırına. Buradaki de bir alt satıra geçiş için kullanılıyor. Örneğin birincisini tanımladıktan sonra şurada iş bittikten sonra şu alt satıra geçmek için tanımlanıyor. Ardından 2 bittikten sonra 3'e geçmek için, 3 bittikten sonra 4'e geçmek için tanımlanıyor. Bu for döngüsü i küçük eşit 10 olana kadar devam ediyor. 10 olduğu zaman da zaten en alt satıra gelmiş oluyor kod. Ardından program for döngüsünden çıkıyor. For döngüsü bitiyor. Ardından herhangi bir kod bloğu falan varsa buradan devam ediyor diyelim. Şuradan devam ediyor. Bu kod bloğu da bu şekilde.